Boncuk. Boncuk var ya boncuk. Bu kulübesine bayıldı. Çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Birçok kedi sahipleriyle konuşuyorum. Daha doğrusu duyuyorum. Herkes bundan almış kedi evi. Yani birçoğu tanıdıklarım. Ama hiçbirinin kedisi sevmiyor. Ama benim boncuğum çok sevdi. Benim boncuğum çok sevdi. Bayılıyor bunun içinde yatmaya, oynamaya. <laughs> Hatta çıkaramıyorum içinden. Hey Allah'ım yarabbim, bak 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 bak. Kızım ne yapıyorsun anneciğim sen? He? Bir çık da güzel yüzünü göreyim. Oy kurban olsun annen senin ya. Bir tatlı bir tatlı bir tatlı var ya, bazen alıp ısırasım geliyor kızımı ben. Oy kuzum benim. Ay şunu çıkışa bak. Ay annesinin balı balı. Canımın içi. Kuzum benim, çıktın mı sonunda anneciğim? Oy kurban olsun annen sana. Hay yerim ben senin o güzelliğini. Balım benim. Dünya güzelim. Kızım benim. Kuzum kuzum. Bak şimdi bak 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 gene girdi. <laughs> Kısa vadeli bir çıkış. Sonra yine girdi. Neyse benim kızıma iyi dinlenmeler diyelim bari. Boncuk, anneciğim bir bak kızım. Kuzum. Herkese iyi akşamlar.